Hoppa!
Bu ne abi ya? Ya abi olamaz ya. Oğlum bir motorcu takılacak, anasını satayım, idam mı edilecek? Tam da motor hizasında ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ya geri zekalı mısınız siz? Nesiniz abi ya? Şuraya bak. Motorcu geçecek abi. Direkt idam edildi. Bunları böyle tehlikeli asmanın bir mantığı var mı? Bunları böyle astınız abi. Şimdi bunu gören partili iki adım attıktan sonra unutacak mı mesela? Aa, hangi partiydi lan benim desteklediğim? Aa, buydu. Ya böyle bir saçma bir afiş sistemi mi olur ya? Geçtim. Ulan ben kime oy verecektim? Unuttum. Aa, Kemal Çebi'ydi herhalde. Evet, Kemal Çebi. Unuttum tekrardan. Unuttum. Aa, kurum burada. Bu ne kardeşim ya? Bu ne ya? Bu ne? Evet, evet tekrar unuttum. İmamoğlu muydu? Aa, evet İmamoğlu. Ya böyle peş peşe asılır mı kardeşim ya? Bir tane as, üç tane as, beş tane as. Ya bu ne ya? Bunlar milleti balık mı zannediyor? Balık hafızalı mı zannediyor ya? Yani kime oy vereceğini unutur da tekrar tekrar gözüne sokalım ki bizi unutmasın mı diyor. Abi siz kendinizi hizmetlerinizi unutturmayın ya. Seçilecekler diye insanları öldürecekler.
Köprülük yolundan gelirken Çiğnet'e doğru giderken Darlık sapağı var. Darlık yoluna girecek ambulans. Darlık köyüne gelmeden 3 kilometre geride yolun sol tarafında.
Şöyle kenara yan ayaklarını.
Valla ben kaza falan çok korkuyorum da.
Kanka işte çok zorlamamak lazım ya.
Evet.
Ben fren yapamadım, en öne gittim. <laughs> Tutmuyor ki oğlum o kadar da. Tamam.
Önüm çok viraj var ya. Dur şurada çekeyim. Ben neyse. Ben dönüyorum ablacığım. Ne garipti ya. Ablaların enerjisine bayıldım. Keşke her yanımıza yaklaşan böyle tebrik etse. Millet yanıma geliyor. Öyle motor mu sürülür? Ne diyor? Geçen bir şey diyor. Trafikte böyle olmanı istemiyorum dedi bana biri.
Var mısın ya?
Abi bir arayalım. Dur ya bir dakika arama.
Arayalım mı şeyse? Motorda bir şey yok, sen siktir et onu.
Motorda zaten şey var da.
Yok ya, öyle bir uykum geldi de.
Araba niye duruyor? Ne yaptı bu şimdi ben anlamadım. Kolay gelsin. Buraya mı girecek bu? Daha nereye geliyorum ben anlamıyorum ki. Ben motoru nasıl geri çekeyim? Bir git biraz ileri. La dur dur o çeksin ya. Biraz ileri alır mısın? Geri gidemiyorum. Ey Allah'ım ya. Ne kadar garip ya. Biraz önce yaşadığım olayın bir tarifi yok.
Ne oluyor lan burada? Aman aman nereye geldik? Daha demin evdeydik. Antep'in hızlı CG'cileri. Hele bir kalkın bakayım nasıl gidiyor. 200. 200. Sizinki? O. Orijinal.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Helal olsun lan. Oğlum bu sefer yedik. Helal olsun. Paylaşım mı seni? Paylaşım mı? Paylaşım mı seni Instagram'da? Çekiyor. Vallahi çekiyor. <laughs> Tamam paylaşacağım. Vallahi paylaşacağım. Furkiila Instagram'da bakarsın. He he aldım paylaşacağım. Helal olsun ama güzel gidiyormuş. Gene de dikkatli sür, gaz takın oğlum. Ben sağa döneceğim, hadi Allah'a emanet.